Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere K Y C'siz yatırımsız bir airdrop'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar bunu kendi yöneticilerim söyledi. Ben henüz bir çekim talebinde bulunmadım. Sadece şu anda bu videoyu sizlere tanıtmak için çekiyorum. Adımları anlatacağım. Bundan sonra sizlerin yeteneğine kalmış. Çünkü ben kendim bir çekim gerçekleştirmedim. Sadece admin arkadaşlarımız çekim gerçekleştirdiği için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar Audius toplamda arkadaşlar Audius toplamda on dolar alacağımız, yani on tane Audi token alacağımız bir airdrop başlattı. E, bu airdrop ile ilgili detayları hemen sizlere göstereyim. Ödülleri nasıl toplayacağız? Daha sonra adım adım aşamaları anlatacağım. Arkadaşlar Audio Rewards'ı görüyorsunuz zaten. Sizler bir referans linkiyle üye olunca buradan bir Audi. üç tane müzik yüklerseniz arkadaşlar bir Audi. Daha sonra beş tane arkadaşınızı davet edebilirseniz bir beş tane de Audi buradan alıyorsunuz arkadaşlar. yedi Audi oldu. Daha sonra arkadaşlar buradaki mobil app'i indirirseniz bir tane de Audi buradan alıyorsunuz. sekiz tane Audi oldu. Bizim yapabileceğimiz arkadaşlar daha sonra burada yedi gün boyunca müzik dinlerseniz bir Audi de buradan alıyorsunuz. dokuz Audi. Daha sonra profilinizi tamamlar iseniz arkadaşlar bir Audi de buradan alıyorsunuz. Toplamda on Audi yapıyor. Bu da arkadaşlar şu anda doksan sent, yani dokuz dolar yapıyor arkadaşlar. Şimdi peki bizler bu airdrop'a nasıl katılacağız? Aşağıdaki linke tıkladınız. Unutmayın arkadaşlar, en fazla beş tane referans linkiyle üyelik açabiliyorsunuz. O yüzden kendinize referans kasacaksanız beş tane kasacaksınız. Biraz sonra da ben zaten bunun detaylarını söyleyeceğim, eğer referansınız yok ise. Arkadaşlar aşağıdaki linke tıkladınız. Karşınıza böyle bir ekran açılacak. Bu ekranda e-mail adresinizi gireceksiniz. Sonraki adımda şifrenizi oluşturacaksınız. Daha sonraki adımda arkadaşlar bir tane Twitter adresi bağlayacaksınız. Twitter, Twitter adresini bağlayınca arkadaşlar biraz uzun sürecek kayıt işlemi. Bu kayıt işleminden sonra arkadaşlar biraz önce anlattığım görevleri yerine getireceğiz. Arkadaşlar burası Audius sitesinin ana sayfası. Şimdi site oldukça yavaş çünkü fazla fazla yüklenme olduğunu söyledi admin arkadaşlar. Çekim yaparken de, görevleri yaparken de çok çok yavaş olduğunu söyledi. E, Hintliler çok fazla yükleniyormuş galiba. Şimdi arkadaşlar sol tarafta bulunan Claim Rewards kısmına tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi ben de sıfır Audi yapıyor. Çünkü ben görevleri yerine getirmedim henüz. Burada da arkadaşlar biraz önce anlattığım görevler var. Referans linki olunca bir audio, üç tane müzik yükleyince bir audio. Daha sonra beş arkadaşını davet edersen beş tane audio buradan. Mobil app indirirsen bir audio buradan. Burada arkadaşlar sosyal, onaylı bir Twitter adresiniz varsa bunu bağlarsanız beş audio buradan verdiğini söylüyor. Daha sonra arkadaşlar her gün bir müzik dinlerseniz bir audio buradan veriyor. Profilinizi tamamlayınca da bir audio buradan veriyor arkadaşlar. Toplamda on audio. Şimdi sizin, sizlerin aklına şu gelebilir arkadaşlar. Her bir arkadaş mı yoksa beş arkadaşın toplamına mı? Şöyle bir Türkçe'ye çevirelim. Gördüğünüz gibi kendiniz ve arkadaşınız için bir tane audio diyor arkadaşlar. O yüzden her arkadaş için bir tane audio anlamına geliyor bu. Daha sonra arkadaşlar bunun çekimi nasıl olacak? Bundan bahsetmek istiyorum size. Admin arkadaşlarımız şunu söylüyor.
Burada mesela Connect Other Wallets diyor arkadaşlar. Buradan Connect Other Wallets'a tıklayın. Connect New Wallet diyeceğim. Burada gördüğünüz gibi MetaMask, Phantom Wallet, Wallet Connect, Bisky, Wallet Link diyor arkadaşlar. Şimdi ben Phantom üzerinden göstereceğim sizlere. Phantom cüzdanımı buraya bağlayacağım. Bağlan diyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan bağlanmış olacak. Approve diyorum arkadaşlar. Solana ağı üzerine göndereceksiniz sevgili arkadaşlar bu gönderimi. Buradan kazanacağınız audioları Solana ağı üzerinden göndereceksiniz. Aynı işlemi Trust Wallet'tan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Trust Wallet ben kullanmadığım için fazla. Ben şu anda sizlere Phantom Wallet'tan anlatacağım. Zaten K Y C'siz, yatırımsız bir işlem olduğu için herkesin kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Adımlar çok basit zaten. E, linkten üye oluyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şifrelerinizi oluşturuyorsunuz. Twitter adresinizi bağlayıp buradaki görevleri yerine getiriyorsunuz. Daha sonra çekim talebi veriyorsunuz. Arkadaşlar sistem çok yoğun olduğu için çekim talepleri çok yavaş olabiliyormuş. Ben kendim çekmedim. Sadece admin arkadaşlarımızın yaptığını istinaden söylüyorum. Buradan Send Audio dediğiniz zaman zaten burada Phantom Wallet eklendi bu arkadaşlar. Phantom Wallet'ta gördüğünüz gibi Audius yazıyor. Buradan Audius'e tıklayıp arkadaşlar yatır diyeceğim. Adresini alacağım. Şu anda Solana ağında. Burada Send Audio dediğim zaman normal para yatırma işlemlerinizde, para çekme işlemlerinizde nasıl yapıyorsanız buradan Send Audio deyip cüzdan adresinizi yapıştırıp arkadaşlar gönderebilirsiniz. Bu Audius token arkadaşlar marketlerine baktığımız zaman birçok markette var. Binance, Beanstep'te arkadaşlar, KuCoin'de, Gate nokta i o'da, F T X'te, Gemini borsasında, Uniswap'ta arkadaşlar Ethereum ağında olduğu sizi yanıltmasın. Gönderim yaparken Solana ağında göndereceksiniz. Solana ağında gönderdiğiniz için de uygun fiyatlı olacaktır. Sevgili arkadaşlar bu video sadece bilgilendirme videosuydu. Sizleri de haberdar etmek istediğim için çektim. Söylediğim gibi site çok yavaş. Yavaş olduğu için adımlarınız yavaş olacaktır. Bana şunu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız diye hiç sormanıza gerek yok. Çünkü ben kendim de yapmadım. Ama admin arkadaşlarım aldığı için bu ödülü sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yine YouTube'da da farklı platformlarda yapan arkadaşlar varsa onlardan da izleyebilir, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacağım bunlardı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.